Sahile doğru iniyorum.
Günaydın. Nasılsınız? Ben çok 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 candan öteyim. Saat yedi buçuk. Ah, cidden uykum var. Ama bugünü yürüyüş günü ilan ettim. Şimdi birlikte hazırlanalım.
Yaklaşık iki haftadır uyguladığım e, bir şey var. Rutine oturdu, oturttum bunu. E, annemin böyle aldığı otlu bir tane şey vardı. Ay peynir diyecektim az kalsın. Sabun. Bu sabunları kimse evde kullanmaz. Yani annem onları e, işte süs olsun, koku olsun, koku yaysın diye alır. Ben de bir tane şöyle otlu şeyi, hala peynir diyesim geliyor. Sabunu aldım iki haftadır. Önce yüzüme şöyle bir yediriyorum. E daha iyi geldiğini düşünüyorum. Daha iyi temizlediğini düşünüyorum. Bilmiyorum. Daha sonra bu yüz temizleme masaj aletiyle de e, çok fazla bir köpürme sağlamıyor. Ama her zaman köpürmek, köpürmesi yani kullandığımız ürünlerin çok temizlediği anlamına gelmiyor. Ben böyle cildim daha temiz, daha sağlıklı hissediyorum iki haftadır. O yüzden bunu uyguluyorum. Şimdi yüzümü yıkayacağım. Dişlerimizi fırçalayalım. Ee, daha kahvaltı yapmadım ama önce dişimi fırçalıyorum. Böyle alıştım. Liseden beri diyet yapan bir insanım. Sürekli diyet yap, kilo al, kilo ver. Ama o zaman ilk diyete başladığımda kazandığım bir alışkanlık var. Diyetisyenim e, listeme ilk lise ikiye giderken diyetisyene gittim. Yani lise bire giderken gittim. Lise ikide e, vermiş veriyordum. Aynen. Zayıflamıştım o zaman. Neyse. Gittiğimde listeme iki tane şey yazmış. Sabah aç karnına dişleri fırçala önce, sonra da iki bardak ılık su iç. O yüzden dişim, dişlerimi uyandığımda fırçalamayı daha çok tercih ediyorum. Cildimi nemlendiriyorum.
Üstümü giydim. Şimdi sizinle bir şeyler atıştıralım. Evet, kahvaltımı hazırladım. Evet arkadaşlar, kahvaltımızı da yaptığımıza göre şimdi birazcık süslenme vakti. Öncelikle güneş kremi kullanıyorum. Ben sünger yerine şöyle bir silikon var. Bir ara bunlar bayağı modaydı. Ben çok seviyorum. Hala da kullanıyorum. Gerçekten emme yapmadığı için e, cilde tam oturduğunu düşünüyorum. Çantamı hazırlayıp hemen dışarı. Ben suyumu aldım. Şimdi sahile doğru iniyorum. Dışarıda bu saatte bile şu an insanlar var. Yürüyüş yapıyorlar, bisiklet sürüyorlar. Ama keşke bir şapkam falan olsaydı çünkü çok e, narin bir insanım. E, başıma güneş geçmesinden korkuyorum. Hava çok güzel. Starbucks'a yaklaştım. Hazır oraya yaklaşmışken çok az kaldı. Bir kahve molası verelim. Kahvemi aldım, birazcık dinlendikten sonra yürüyüşe kaldığım yerden devam edeceğim. Şu an konuşabildiğim, çok, burada çok gürültü var şu an, sesimin gelip gelmediğini anlayamıyorum. Kahvemi aldım. Çok iyi geldi. Serin serin gerçekten, çünkü çok e, bunalmıştım ama gerçekten çok sıcak. İlk e, video çektikten sonra göstermek için erkek arkadaşıma attım videoyu. Hani nasıl olmuş bana, çünkü e, fikre ve yoruma, öneriye ihtiyacım var. E, ne yapacağım konusunda biraz kafam karışık olduğu için. E, o da bana <laughs> şey, e, biraz neşeli ol, e, güleç ol e, tarzında şeyler söyledi. İzleyen e, arkadaşlarım yorumlara <laughs> samimi olup olmadığımı yazarsa <laughs> çok sevinirim.
Evet arkadaşlar, şimdi eve dönme zamanı. Saat onu çeyrek geçiyor. Ee, şimdi artık eve gidebiliriz.
Arkadaşlar ben eve geldim. Videonun sonuna geldik. Eve geldim, duşumu aldım. Biraz daha rahatladım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolardan haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer bana önereceğiniz bir e, video olursa, e, gerçekten fikire çok <laughs> ihtiyacım var. Yorumlara yazarsanız ben e, çok sevinirim. Görüşmek üzere. Teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz lütfen bir beğeniyi çok görmeyin. <laughs> Hadi hoşça kalın.